Evet, şu anda Japon Alpleri üzerinde sürmeye devam ediyoruz. Gayet keyifli bir sürüş oluyor. Biraz ileride dinlenmeyi planlıyoruz.
Şu anda Japon Alplerinin üzerindeyiz. Güney Alplerin üzerindeyiz. Gazi ile beraber dolaşmaya devam ediyoruz. Bu bulunduğumuz bölge Shizuoka bölgesi. Ee, gördüğünüz gibi birçok çay e, ağacı var burada. Burada çay yetiştiriyorlar. Ee, genelde ülkenin çay e, tüketimi Japonya'da biliyorsunuz bayağı fazla yeşil çay, özellikle yeşil çay çok fazla tüketiyorlar. Ve bu yeşil çayın büyük bir kısmını ise Shizuoka'da buradan üretiyorlar. Gördüğünüz gibi dağ taş her taraf çay. Yani Japonya'nın Karadeniz'i diyebiliriz buraya. Burada motorlarımız da burada. Bir taraftan da arkadaşım çekim yapıyor. Daha da yukarıya çıkacağız. Yukarılarda görüşmek üzere.
Molamız bitti, yola devam ediyoruz. Önümüze de iki tane yaşlı çift denk geldi. Onlar da yukarıya doğru araçla beraber çıkıyorlar. Biraz çıkmaları zor diye düşünüyorum ama bakacağız. Büyük bir ihtimalle bizim yolda karşımıza çıkacaklar. Şimdi bu güzel virajlı yollarda biraz sürmeye devam edeceğim. Sizi de görüntülerle baş başa bırakacağım. Evet, bu çifti demin aşağıda görmüştük. Büyük ihtimalle bizi öne geçmemizi bekliyorlar. Biraz yolların tabii durumu kötü. Büyük ihtimalle bizim önde gitmemiz onlar için bir güven kaynağı olacak. Yollarda gördüğünüz gibi bayağı su birikintileri de var. Bir de yollar tamamen bozuk bir durumda şu anda. Düşen taşlar, odunlar da biraz sürüşümüzü engelliyor.
Aşağıda inanılmaz bir şelale var. Şimdi kamerama gösteremiyorum. İşin açığı durmak istemiyorum burada. Her an her şey karşımıza çıkabilir. İnanılmaz bir şelale vardı aşağıda. Onu göstermek isterdim ama güvenlik nedeniyle duramıyorum. Böyle devam edeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Belki yukarılarda görürüz o şelaleleri.
Evet. Gördüğünüz gibi kat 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 şelaleler var burada. Mükemmel bir görüntüsü var. Gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Gazi de büyük bir ihtimalle sevdi. İnanılmaz güzellikte bir yol burası. Her tarafı şelale, her tarafı doğal kaynak suyu. Ve biz Japon Alplerinin üzerindeyiz. Japon Alplerini boydan boya geçmeyi planlıyoruz. Allah'ın izniyle kaza bela olmadan geçmeye çalışacağız burayı. Bu bölge biraz enteresan bir bölge. Pek bu bölgede gördüğünüz gibi motorcu falan yok. İnsanlar biraz bu bölgeye gelmeye çekiniyorlar yollarından dolayı. Ben de bugün daha önce birkaç kere gelmiştim. Arkadaşımı getirmek istedim. Öyle bu tür yollarda sürmeyi sevdiği, sürmeyi sevdiğini söylediği için hem onun için de hem de benim için bir farklı deneyim olur dedim. Şimdi devam edeceğiz. Taş düşebilir tabelası var. Dikkatli olun manasına koymuşlar. Demek ki yer yer taşlar yuvarlanıyor, taşlar düşüyor. Biz de dikkat edeceğiz artık. Tekrar gördüğünüz gibi böyle bir yola girdim. Karanlık, tamamen orman. Kuş geçmez, kervan durmaz yollarda devam ediyorum. Bu arada kanalla ilgili sorular olmuş. İşte kanalın büyümediğine dair, ee, niye daha fazla işte video yüklemediğime dair. Daha önce de belirtmiştim, bu kanalı tamamen kendi hobim için yapıyorum. Bu kanaldan herhangi bir gelir elde etme gibi bir amacım yok. Onun için e, sadece kendi hobim için yaptığı, e, yaptığım bir kanal bu, e, Kanal Tokyo. Böyle bir gelir beklentim olmadığı için çok fazla hani düzenli olarak video atamıyorum. Çünkü başka işlerim var.
Sadece bu benim bir hobim. Onun için fazla dediğim gibi hani çok büyüyelim, üç bin kişi, beş bin kişi olayım, on bin kişi olsun, öyle bir şey amacım yok benim. Seyreden herkese de teşekkür ediyorum buradan. Desteklerinizi esirgemediğiniz için. Umut ediyorum keyifle seyrediyorsunuzdur. Benimle beraber keyifli bir biçimde buraları geziyorsunuzdur. Şu anda enduro modundayım motorun. Enduro modunda hala tırmanmaya devam ediyoruz. Bayağı bir tırmandık. İnanılmaz bir yükseklik var aşağıda. İşin açığı ben Gazi'ye de pek söylememiştim bu rotayı. Sadece dağa gideceğiz dedim ama çok böyle detaylıca anlatmamıştım. Umut ediyorum onun da hoşuna gitmiştir. Bu arada burada bir kamp yapmayı planlıyoruz. Buradan yine kamp yapmak istiyoruz derken bu bölgede hani birçok kamp bölgesi var, yeri var. Buradan Erhan Kırmızı inşallah seyrediyordur. Ona sesleniyoruz. Seninle beraber Erhan kamp yapmak istiyoruz burada. Bugün seni de getirmek istiyoruz buraya. Umut ederim bir gün hep beraber gelir burada kamp yaparız. Ee, Erhan'ın da kanalı var, Bal Porsuğu diye. Ee, izlemek isteyen arkadaşlar olursa Bal Porsuğu'nu takip edebilirler. Erhan da yine güzel bir arkadaşımız. Başarılı bir iş adamı bu arada. Kendi hobisi için o da Bal Porsuğu diye bir kanal kurdu. Ee, o da orada kendi kamp videoları olsun, işte gezi videoları, onları yayınlıyor. Gayet keyifli bir şey kanal. Bu arada kanalla ilgili bana öneri yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani şunu yap, bunu yap derseniz ee, o şekilde kanalı geliştirebilirim ben de. Ne görmek istediğinizi bana belirtirseniz yorumlarda daha çok görmek istediğiniz yerlere de gidebiliriz. Şimdi daha önce geldiğim bir şelale var burada. Burayı Gazi'ye söyleyeceğim. Eğer gitmek isterse gideceğiz.
Yine şelale. Dikkatinizi çektiyse hiç karşımızdan, önümüzden, arkamızdan gelen giden yok. Normalde burası tehlikeli bir geçit olduğu için birçok Japon motorcu bile çekiniyor buraya gelmeye. Onun için fazla insan olmadığı için biz biraz daha rahatız. Karşımızdan da araç da gelmiyor. Böyle bomboş yolda devam ediyoruz, sürüyoruz. sekiz dereceye düştü hava bu arada. Gitgide soğuyor. Zirveye çıktığımızda kaç derece olacak acaba? Sanırım böyle giderse beş altı dereceye düşecek diye düşünüyorum. Yine kar. Şurada bir ellerimizi yıkayalım da.
Ha tamam.
Gördüğünüz gibi dağ suyu var burada da.
Acayip şarj yiyor ya bu alet.
He?
Ben bunun bağlantısını keseceğim ya şeyin. Şu anda gördüğünüz gibi Japonya'da Güney Alplerin üzerinde sürmeye devam ediyoruz. Ee, bu şekilde temiz sular var. Bunları içebiliyorsunuz. Demin de size söylemiştim. Küçük küçük şelaleler var. Her yerden şelale akıyor. Temiz, bol su var burada. Dinlendirici bir ortam. Yalnız çok büyük bir heyelan olmuş burada. Aşağıya bakarsanız görebilirsiniz. Ağaçlar mağaçlar duman olmuş. Şimdi buradan tekrar devam edeceğiz. Şimdi bir sonraki hedefimiz Ikuwa Barajı. Ikuwa Barajı'na geçeceğiz. Ikuwa Barajı'nı gördükten sonra yavaş yavaş Tokyo'ya dönmeye başlayacağız.
Burada da mezar varmış. Mezar değil mi?
Yok değil ya. Burası e, Minami Alp işi diyor. Ha demek ki yaşlılar.
Ha?
Demek ki yaşlılar. Ha, daijoubu desu, daijoubu desu ka? Ha, yokatta desu. Mata kiyotsukete.
いいからの方行かれる？
そうです。そちらの方に。はい。気をつけて。はい。ありがとうございます。はい。どうもありがとうございます。はい。Yaşlı bir çift de bizi geçmişler, e, bizi gerimizde kalmışlardı. Şimdi ya gelmişler, yetişmişler bize. Biraz dinlendikten sonra şimdi tekrar motorlarımıza bindik. Ikuwa Barajı'na doğru yola çıktık. İlk hedefimiz Ikuwa Barajı. Karşımda gördüğünüz gibi dağlar, Alp dağları. Şimdi buradan inip gideceğiz aşağıya doğru. Baraja on üç kilometre kalmış. Bizim geldiğimiz yolu şimdi trafiğe kapatmışlar. O dikkatimi çekti. Allah'tan biz içerisinden çıkabildik o yolun. Çok dik böyle virajlar, rampalar var. Tabii keyifli. Bu enduro motorlarda bu gayet keyifli bir hale geliyor. Ancak tabii yolda biraz bilmeniz lazım. Eğer bilmezseniz bu keyiften öte sizin için tehlike olabilir. Ellerim üşüdü ya.
Vallahi. yedi dereceye kadar düştü.
He?
Valla ben şeyi açtım biraz önce.
Ben de açtım şimdi de bayağı üşüdüm ya.
Ha, yok, sekiz on üç yaşından yine üşür ya.
Nasıldı yol ama? Şimdi baraja inelim, oradan da devam ederiz. Tokyo'ya döneriz yavaş yavaş.
Evet.
Eğlene, güle oynaya eğlene.
Vallahi yakın bir yer olsa her hafta sonu gelip binelim derim yani. Vallahi çok güzel.
Vallahi bir ara ben neredeyse her hafta sonu buradaydım ya.
Vallahi.
Seviyorum burayı. Hadi devam, devam. Ellerimizi eldivenimizi de giydik.
Hemen sağ tarafında Ikuwa Barajı göründü. Ikuwa Barajı'nın gövdesinin üzerinden geçip dinlenme alanı var. Orada biraz dinleneceğiz. Ondan sonra da yavaş yavaş Tokyo'ya dönmeye başlayacağız. Bizim için gerçekten inanılmaz maceralı bir yolculuk oluyor bu. Çünkü çıktığımızda sadece Ikuwa Barajı kırk kilometre gösteriyordu. Sanırım iki buçuk saattir falan bu baraja ulaşmak için sürüyoruz. Ve şu anda hedefimize ulaşabildik. Ve şu anda tam da gövdenin üzerinden geçiyorum gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş dinlenme alanına doğru geçiyoruz. Şu anda Ikuwa Barajı'ndayız. Buraya geldik. Gördüğünüz gibi uçsuz bucaksız bir baraj burası da. Gayet güzel. Aslanlarımız burada. Şimdi buradan biraz dinleneceğiz. Biraz soluklanacağız. Ondan sonra da yavaş yavaş Tokyo'ya doğru hareket edeceğiz.